Elinizde sevdiklerinizi yeniden diriltme şansınız olsaydı nasıl olurdu? Bilim insanları şimdi de ölen canlıları yeniden diriltmeye yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Ama bunu önce hayvanlar üzerinde denemeye başladılar. iki bin on bir yılında Sibirya'nın Tumat bölgesinde on iki bin beş yüz yıllık köpek cesetleri bulunmuştu. Nehir kenarında bedeni çok iyi korunmuş halde bulunan köpek cesetleri bilim insanları için büyük bir önem taşıyor. Bilim insanları donmuş tarih öncesi köpeklerden alınan D N A'ları analiz ederek gen haritalarını çıkardı. Şimdi ise o dönemde yaşamış olan köpek türünün tekrar hayata getirilmesi planlanıyor. Diriltme çalışmaları sadece bu köpek türü üzerinden devam etmiyor. Cryonics teknolojisi çok düşük ısılarda insanları dondurularak bozulmadan bir tank içerisinde muhafaza etmektir. Bu alanda hizmet veren ünlü bir kuruluş olan cryonics nokta org'un giriş sayfasında geleceğinize hoş geldiniz yazıyor. Şu anki prosedür insanların ölümlerinin hemen ardından dondurularak projeye dahil olacakların belirlenmesi ve ölümünün ardından da sıkı bir belirsizliğe dayanıyor. Projenin temel mantığı günümüz için tedavisi mümkün olmayan hastalıkların geleceğin medikal yöntemleriyle tedavi edilebilmesi içindir. A B D'nin temelini atan Benjamin Franklin'den dönemin ölümü erteleme üzerine çalışmalar yapan ünlü tıp araştırmacılarından Jacques Dubourg'a bin yedi yüz yetmiş üç yılında iki satırlık şöyle mektup yazmıştır. Keşke insanları dondurup ileride uyandırabileceğimiz bilimsel bir metot mümkün olsaydı. Bu sayede Amerika'nın yüz yıl sonrasını bir günlüğüne görebilmeyi, ardından ölmeyi bile kabul edebilirdim. İleride bilimimizin bunları da başaracağından hiç şüphem yoktur demiştir. Cryonics Enstitüsü'nde dondurulan ilk insan Kaliforniya Üniversitesi'nde psikoloji profesörü olan James Bedford'tur. Bedford yetmiş üç yaşındayken kriyotüpüne girerek kendini donduran ilk insan olmuştur. Doktor James Bedford böbrek kanseriydi. O ileride hastalığa bir çözüm bulunacağını ve dondurulmuş insanları geri döndürmenin bir yolunun keşfedileceği umuduyla kendisiyle kriyotüpüne girmişti. Bedford'un dondurulmasının üzerinden elli yıl geçti. James Bedford o günden beri resmen ölü kabul ediliyor. Ancak tıbben tam anlamıyla ölü olmadığı biliniyor. Organları bozulmadan elli yıl kriyotüpünde buz kesmiş halde bekleyen Bedford, donmuş insanları organlara hasar vermeden geri çözmenin bir yolu bulunduğunda tekrar hayata döndürülecek. Bilim insanları bu operasyonun sonucunda Bedford'un organlarının yeniden çalışmasını umuyorlar. Ancak henüz bilim o düzeyde değil. Ayrıca Bedford'un uyandırılması için böbrek kanserine de kesin çare bulunması gerekiyor. Dondurma konusunda hukuki olarak da bazı sorunlar çıkabiliyor. Özellikle de dondurulacak insanların aile üyeleri arasında anlaşmazlıklara sık rastlanıyor. Anlaşmazlıklar birçok defa mahkemeye taşındı. Örnek vermek gerekirse İngiltere'de iki bin on altıda bir annenin ölen on dört yaşındaki kızını kriyotüpüne saklama isteği çocuğun babasının itirazlarına rağmen hukuki olarak onaylandı. Bir diğer örnek A B D'de Colorado'da iki bin on bir yılında yaşandı. Mary Robbins isimli bir kadın dondurulma isteği çocuklarının itirazlarına rağmen yargıç tarafından kabul edilmesi gösterilebilir.
Dondurulacak kişinin parasının yakınlarına kalmaması ailedeki itirazların önemli nedenlerinden olabilir. Çünkü dondurulacak kişilerin maddi varlıklarının bir bölümü dondurulma masraflarına harcanıyor, kalan kısmı ise hayata dönecekleri zamanda kullanmaları amacıyla kendi adlarına faiziyle birikiyor. Günümüzde canlıları dondurma işlemi başlı başına bir endüstriye dönüşmüş durumda. İşlemi gerçekleştiren şirketler bu yöntemin işe yaramayacağını ileri süren yeterli delillere sahip olmadıklarını savunuyor. Ayrıca şirketler bireylerin beyinlerindeki bilgi yok olmadan ölü olarak sayılmayacağını ve olası bir bilgi kaybının düşük sıcaklıklarda engellendiğini iddia ediyor. İnsanları dondurma işlemi sadece A B D ve Rusya'da gerçekleştirilmekte. Peki dondurma işleminin maliyeti ne kadar? The Guardian haberine göre A B D'de tüm vücut iki yüz bin dolara, sadece kafa ise seksen bin dolara dondurulabiliyor. Rusya'da ise tüm vücudu saklama fiyatı otuz altı bin dolar. Sadece kafayı dondurmak ise on sekiz bin dolara mal oluyor. Sadece kafasını donduran kişiler ileride vücutları dahil olmasa beyinlerindeki bilgilerin bir robota transfer edilebileceğine inanıyorlar. iki bin on beşte Robert McIntyre ilk defa bir memeli hayvanın beynini dondurduktan sonra tekrar canlandırmayı başardı. Dondurulan tavşan beyni tekrar canlandığında fonksiyonlarını yerine getirmeye devam etti. Bu yeni gelişme dondurulan insanların hayata döndürmek için bir umut olarak görülmeye başlandı. Şu anki bilgilerimiz dahilinde dondurulan insanların canlandırılması fikri birçoğumuz için sadece bilim kurgu filmlerinde görülebilecek gerçek dışı bir şey olabilir. Ancak şu anda yaşadığımız birçok gelişme geçmiş dönemdeki insanlar için de bu denli gerçek dışı görünüyordu. Belki de bir gün gazete manşetlerinde dondurulan ilk insanın uyanışı haberleri yer alacak.
Yeni içeriklerden haberdar olmak ve bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi seyirler.